Hepimiz zaman zaman düşünürüz, değil mi? Tarihi bir olayı değiştirme şansın olsaydı, hangisini seçerdin? Albert Einstein'ın görelilik teorisi, zamanın mutlak olmadığını, gözlemcinin hızına ve kütle çekimine göre değişebileceğini ortaya koydu. Bu videoda bu hayalin peşinden gideceğiz. Hazırsanız zaman makinemize atlayalım ve tarihin en kritik dönemeçlerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Tarihin en yıkıcı çatışmalarından biri olan İkinci Dünya Savaşı, milyonlarca insanın hayatını kaybettiği, şehirlerin harabeye döndüğü, dünyanın siyasi ve sosyal haritasının yeniden çizildiği bir dönem. Peki, bir an için düşünelim. Eğer müttefik devletler bu savaşı kazanmasaydı, mihver devletleri galip gelseydi, bugün nasıl bir dünyada yaşıyor olurduk? Alternatif bir senaryoda, bugün bildiğimiz pek çok değer ve kurum belki de hiç var olmayacaktı. Belki de farklı bir tür küresel gerilim, farklı bir tür soğuk savaş yaşanacaktı. Kim bilir? Teknolojik gelişim de bu senaryodan derinden etkilenebilirdi. İkinci Dünya Savaşı ve ardından gelen Soğuk Savaş, jet motorlarından roket teknolojisine, nükleer enerjiden bilgisayarların ilk adımlarına kadar pek çok alanda inanılmaz bir teknolojik sıçramaya yol açtı. Bu, gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken, karmaşık ve bir o kadar da ürkütücü bir olasılık. Şimdi de kendi tarihimize daha yakın bir senaryoyu ele alalım. altı yüz yılı aşkın bir süre üç kıtaya hükmetmiş, dünya tarihinde derin izler bırakmış Osmanlı İmparatorluğu. Peki, ya bu devasa imparatorluk yirminci yüzyılın başında yıkılmasaydı da varlığını bir şekilde sürdürseydi? Öncelikle, bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ve modernleşme süreci tamamen farklı bir seyir izleyebilirdi. Orta Doğu'nun bugünkü karmaşık ve çoğu zaman acı dolu tablosu da derinden etkilenebilirdi. Osmanlı idaresinin devamı, bölgedeki etnik ve dini gruplar arasındaki ilişkileri nasıl etkilerdi? Bu senaryo, sadece siyasi değil, aynı zamanda kültürel ve entelektüel bir yeniden düşünmeyi de gerektiriyor. Tarihin akışını bir anda değiştiren, hafızalarımıza kazınan o trajik gün. on bir Eylül iki bin bir. Dünya Ticaret Merkezi kulelerine ve Pentagon'a yapılan saldırılar, sadece binlerce masum insanın hayatını kaybetmesine neden olmakla kalmadı. Aynı zamanda yirmi birinci yüzyılın güvenlik anlayışını, uluslararası ilişkilerini ve hatta gündelik hayatımızı derinden etkiledi.
Peki, bir an için düşünelim. Eğer o korkunç saldırılar hiç gerçekleşmeseydi, dünya bugün nasıl bir yer olurdu? En belirgin farklardan biri, terörle savaş olarak adlandırılan dönemin hiç başlamaması ya da çok farklı bir şekilde seyretmesi olabilirdi. Güvenlik önlemleri ve kişisel özgürlükler arasındaki denge de bugünkünden çok farklı olabilirdi. İnsanlar, bugünkü kadar yoğun bir güvenlik endişesi taşımadan daha özgür bir şekilde seyahat edebilir, iletişim kurabilirlerdi. Eğer bu saldırılar olmasaydı, belki de daha hoşgörülü, daha az kutuplaşmış bir dünyada yaşıyor olurduk. Asla batmaz denilen dönemin en büyük ve en lüks yolcu gemisi Titanic. bin dokuz yüz on iki yılının Nisan ayında ilk seferinde bir buzdağına çarparak sulara gömülmesi sadece büyük bir denizcilik faciası değil, aynı zamanda bir çağın sonunu da simgeliyordu. Peki ya Titanic o buzdağına çarpmasaydı? O meşhum gece her şey yolunda gitseydi ve gemi New York limanına sağ salim varsaydı neler farklı olurdu? Titanic faciası, gemilerde yeterli sayıda filika bulundurulması, yirmi dört saat telsiz nöbeti tutulması ve uluslararası bir buz devriyesi kurulması gibi pek çok hayati önlemin alınmasına yol açtı. Eğer Titanic batmasaydı, bu tür kapsamlı güvenlik reformları bu kadar hızlı ve kararlı bir şekilde hayata geçirilir miydi? Titanic'in batışıyla birlikte sulara gömülen sadece bir gemi değildi. Aynı zamanda pek çok önemli insanın hayalleri, planları ve hayatlarıydı. Kültürel açıdan da Titanic, batışıyla birlikte bir efsaneye dönüştü. Gördüğünüz gibi tarihteki tek bir olayın değişmesi bile domino taşı etkisiyle bambaşka bir dünya tablosu çizebiliyor önümüze. Bu sadece bir zihin egzersizi olsa da tarihin ne kadar hassas dengeler üzerine kurulu olduğunu ve yapılan her seçimin, atılan her adımın ne kadar büyük sonuçlar doğurabileceğini bir kez daha hatırlatıyor. Belki de geçmişi değiştirmek yerine ondan dersler çıkararak geleceği daha iyi şekillendirmek elimizdeki en büyük güçtür. Unutmayalım ki bugün attığımız adımlar yarının tarihini yazacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.